AK Parti 31 Mart seçimlerinde neden hezimete uğradı? AK Parti'nin bütün kibirli teşkilat üyeleri, teşkilat başkanlarından tutun da siyasetçilerine kadar, bakanlarına kadar hepsi oyu çantada keklik olarak gördükleri için ve büyük bir hüsrana kapıldılar. Suriyeliler yüzünden kiralar arşa çıktı. Suriyeliler 7 milyon 8 milyon insan Türkiye'de ve doğurganlık oranı çok yüksek. Bir Suriyeli 8 tane 10 tane çocuk yapabiliyor. Fazla değil. Suriye'nin yoğun olduğu illerde fazla değil. 30 sene sonra adamlar orayı bölmek isterler. Biz kendi devlet başkanımızı, kendi bakanımızı istiyoruz derler. Emeklileri rencide ettiniz. 2 lira mı versek, 3 lira mı versek, 5 lira mı versek? Dostlar, ikincisi Suriyeli sorunu. Sen benim milletimin vergisiyle yaşayacaksın. Sen benim milletimin vergisiyle yardım alacaksın. Sen benim milletimin gidemediği plajlara gidip nargileni içeceksin. Bir de sen benim milletimin karısına, kızına taciz girişiminde bulunacaksın. Tecavüz girişiminde bulunacaksın. Yolunda işine gücüne giden benim kardeşimi darp edeceksin. Benim ülkemde mi yapacaksın? Ulan vallahi reva mı ya? Bunlar işte sizin oy kaybetmenize sebep oldu. İşte siz bu yüzden kaybettiniz oyu. Bu yüzden ikinci parti oldunuz. Bu yüzden. Bu son videom, artık daha fazla bu işi uzatmayacağım. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.